Kumar borcu namus borcu koçum. Adamı böyle eşeğe oturturlar işte.
Patron. Bu pastırmacının oğlu var ya. Üç kuruşluk senedi ödememek için Çinli mafya tutmuş.
Harbi mi diyorsun lan? Vay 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 vay. Ucuz Çin mafyası da ancak Kayseri'nin aklına gelir ha. Oğlum siz de utanmadan dayak mı yiyip geldiniz lan? Neyse. Hadi hadi. Yarın için organize olun. Şunlara ucuz etin yahnisini pişirip servis edelim. Oğlum, kumar borcun veresiyesi mi olur lan? He? Oynayın oynayın, sonra da ucuz Çin mafyası tutup borcun üstüne yatın. Var mı lan öyle bir şey?
Ya sen pilavcıyı bunun aklını ne ara aldın o kadar kız? Sen var ya sen de az değilsin ha.
爸，
是你把我女儿骗来的？
爸，你就放开他吧，他只是帮我而已，他们是世界上最好的人。爸，求你了，你让我做什么我都愿意，
真的听我安排？
我保证，真的。
Ya Luan bırak yalvarma şuna ya. Allah'ını seversen bu nasıl baba ya? Böyle baba mı olur? Ayrıca biz ne işkenceleri gördük. Bu ne ki ya? <laughs> Allah'ını seven yardım etsin kurtarın beni. Ya biriniz bir şey yapın ha!
你还赌不赌？
Allah belamı versin oynamışsam kumar oynarsa da Allah belamı versin. Evet. Hatice Sultan bunu önden Chong Bey'e gönderdi. E, Chong Bey, e, please try eat.
嗯，关于古的，我的也是你，
E, dry fasulye, with bastırma. Dry fasulye with bastırma. Delicious, he? E, sir, e, sir, e, if I want to export this food to China, what do you think about e, bazaar?
也是古的。
Sen ne diyorsun? Sana kurban olurum ben be. İşte abi. Köşeyi döndük. Çin'de bir buçuk milyar nüfus var. Düşünün bir kere. Yüzde onu bizim fasulyeyi beğense ve yese yemin ederim Amerika'daki ayrancıyı geçeriz ha.
Önce şu gümrükten mallar gelsin de.
Bu da taktı gümrüğe ya.
爸，我们很多传统和他们很相似。
他们不但非常重视自己的传统，也像我们一样过大家庭的生活，是一个温暖的大家庭。
哼，照你这么说，我们的长城就白建了。没有长城，你和他们不都一样了？爸爸我也成了阿哈麦亲了。
哪儿和哪儿啊？
E ne bileyim ben dede ya. İçince söyle işte.
Alina, seni sıcak kalpli güzel ailemle tanıştırayım.
Allah belanı versene Zira. Demek ki sen beni Çinli patrona satacaksın.
爸，我想求您一件事儿。
说。
爸，我这里有个朋友，我想和他道个别。
不行，你已经给我惹了很多麻烦了，知道吗？
爸，我长这么大头一次爱上一个人，就怕你会伤害他们，我才同意和你一起回去。爸，求你了，让我见他最后一面。
我说不行，不行！
爸。
Yok yok. İbrahim is going to airport. Don't worry.
Really?
Really? Hadi hadi. Zaçay, Zaçay. Sit down, come. Come.
Gel canım, gel. Gel. Gel koçum. Hadi koçum. Şu Çinlilere söyle silahlarını versinler.
Hemen abi. Uh, guys, uh, please uh, give me the gun. Mister, uh, no problem, don't worry. Uh, please come.
Oğlum, üç kuruşluk kumar borcunu ödememek için Çin mafyası mı tuttun lan? Bana bak. Bu hareketinle beni hem şaşkına çevirdin hem de acayip sinirlendirdin lan.
Rıfat abi sen şimdi bak durumu yanlış anladın. Şimdi mister Chong'la kızı Luan buraya iş için geldiler. Şimdi bunlar Çin'de franchising açmak istiyorlar. O yüzden Kayseri'ye fizibilite yapmaya geldiler abi. Allah belamı versin, doğru söylüyorum.
Kes lan kes. Pastırmalı kuru için gelmişlermişmiş de.
Abi benim...
Lan! Oğlum seni şöyle güzelce İspanyol eşeğine oturtayım mı lan?
Hayır, sakın oturtma ona. Ben o işkenceyi bir filmde gördüm abi. Sakın ben vallahi Kayseri'de insan çıka çıkamam. Şöyle yapalım Rıfat abi. Ben misafirlerimi havalimanına götüreyim, onları bırakayım, onlar uçsunlar. Sonra geleyim ilk iş senin senedini ödeyeyim. Hemen üstümde yok ama Kayseri'de ben sana ödeyeyim.
Lan oğlum bir sus lan. Sen ne çok konuşuyorsun böyle ya. Bak, şimdi seninle bir anlaşma Tamam mı?
Yapalım abi.
Şu güzel Çinli kızı biz alalım. Senin borcunu üçe katlayalım. Parayı getir, kızı al.
Alsa.
Yes.
我的意思他们呢？
Ha, şey, no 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 problem. No problem. Don't worry. <laughs> Problem yok.
Alın lan kızı.
Yok yok, ölmedi. Küçük bir sıyrık sadece. Pilavcı İbo'nun bu kahramanlığı karşısında Chong Bey de aşklarına kayıtsız kalmadı. Ha bu arada Rıfat abinin senedini de Chong Bey'e kilitledi.
Vallahi Ali Rıza, ben sana dedim o oğlana güvenme diye.
Allah'tan ben sözleşmemi yaptım. Olan sana oldu.
O Çinli kızın babası madem o kadar zengin, istesin babasından versin bizim paramızı.
He.
Ne deseniz haklısınız vallahi. Diyecek bir sözüm yok. Ne zaman sorsam ben kargoya teslim ettim malları diyor.
İyi günler. Ali Rıza Hasbülbül'ün dükkanı burası mı?
Evet kardeş burası.
Çin'den sizin adınıza gelen bir kargonuz var.
Demek ta dünyanın bir ucundan getirdiniz ha malları. Helal olsun vallahi.
Zaten Çin'den bu kargoyu bizden başka getiren yok beyefendi.
Ali Rıza, bu paketlerin içinden hıyar neyin çıkmaz değil mi? Hala hala bir tedirginliğim var ama...
Ali Rıza kardeş. Diyorum ki bu Ersin'i diyorum. Bir daha ne zaman Çin'e gönderdik? He? Mallar hemen satıldı da kasasını aldı.
He, benim telefonlar da bu fiyata bir haftada tükendi. Bileydim yüzde üç yüz kar koyardım ha.
Ersin Bey artık ithalat ağırlıklı çalışıyor. Çin'e gönderilecek malınız varsa değerlendirebiliriz.